Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla bir kere daha birlikteyiz. Bahsetmiştim, araya işler güçler girmezse böyle İstanbul'da tatlı tatlı gideceğimizi söylemiştim ve o şekilde de gidiyoruz. İstanbul'a iyi bir başlangıç yaptık. Yani bazen ara vermek iyi olabiliyor ama çok daha iyisi olabilirdi. Aslında birkaç yerde biliyorsunuz girmeyeceğim muhabbetlere. Hani şu geldi bu gitti falan filan girmeyeceğim. Sadece bahsedeceğim tek bir at var. Ne demiştik? Festivalde tek başına. Evet, günün favorilerinden bir tanesiydi. E, Son of Cougar'dan bahsediyorum ama ne kadar da olsa yanında Burgaz, oydu buydu falan derken ister istemez bir şüphede kalıyordunuz ama Son of Cougar benim düşündüğümden daha da kolay kazandı. Neden? Çünkü pist çok ağıra dönmüştü. Hatta bir tane abim, çok da severim, sormuştu hani pist değişikliği oldu, bir değişiklik yapmayı düşünüyor musun? Valla pist değişikliği oldu aslında, değişmeyen yerler daha çok bana böyle tehlikeli gelmişti. Ama ikinci ve üçüncü ayaktan pek korkmuyordum. Bunu da belirttim çünkü ağır pistte Kapriz'in işinin daha da zorlaşacağını biliyordum. Zaten çimde ve kısa mesafede biraz daha sıkıntıya düşebilirdi. Öyle bir izlenim almıştım son yarışında. Üçüncü ayakta da Son of Cougar zaten yarış hayatına kumla başlamış ve kumda harikalar yaratmış. Hatta bir ara böyle diyebilirim ki çok abartı olmasın ama böyle binlerce kişi çim koşturmayın, çim koşturmayın diyordu. Belki ben bile. Değil mi? Hatırlayın yani. Ve şu an çim pistte harikalar yaratıyor. Ağıra döndü. Dedim hani daha da kolaylaşacak. İşte o bizim düşündüğümüzden daha kolay olması bence pistin ağırlaşmasıydı. Yani Burgaz hiç süratlenemedi. Diğer atlar zaten Son of Cougar'ın bence kalibresinin olmadığını gösterdi. Gazi'yi de aslında boşu boşuna kaybettiğini bence görmüş olduk. Yani ben öyle hissediyorum en azından. Bir Borrego'nun ayağından tırsıyordum. O da çok rahat kazandı. E, ve tek rakibi Madras demiştik. Madras'ta da ikili bitirdi. Yani her ayakta aslında tekrarını izlemiş gibiydim arkadaşlar. Şimdi birkaç ayak haricinde yani e, bulmayı geçin, biz son dönemde çok iyiyiz. Evet, altılar belki bin iki yüz lira, bin beş yüz lira, bin yedi yüz lira falan verdi ama hatta mister Baybars çıkmasaydı bence hat-trick yapacaktık. Hani büyük ihtimalle. O çıkınca böyle Megiç Fruit'e döndük mecburiyetten gibi oldu. Oradan yanıldık. Aslında Megiç Fruit'ün bile nasıl geçileceğini anlattık. Yani formu yükselişte olan atlardan falan bahsetmiştik hatırlarsanız. Ama mister Baybars çıkınca tercihe kaldı. Ama altılıyı bulmak falan önemli değil arkadaşlar. Çoğu ayakta yani ben ona çok bayılıyorum. Vallahi çok hoşuma gidiyor ya. Yani altılı tutturmak benim için büyük bir keyif. yüz lira bile verse. Ama bazı ayaklarda son dönemde bu konuda bence bayağı iyiyiz. Birebir yarışın koşması çok iyi değil mi? Yani tam düşündüğümüze yakın gerçekleşmesi, cereyan etmesi. İşte o gelir, bu atlar, bu kaçar falan filan derken dışarıdan bu gelir. Anladın mı? Tekrarını izliyor gibiyim. Yani dejavu yaşıyor gibiyim. Ve tabii ki bu sizin sayenizde arkadaşlar. Yani sizin, ben çünkü bir şekilde işten güçten ara veriyor olsam da siz bana bunu hiç hissettirmediniz. Yani ben her zaman şunu söyledim. Dedim ki ben olsam beni izlemezdim.
Ama gerçekten geçerli sebeplerim var. Yoksa niye yapayım çocuk oyuncağı gibi? Hani ben burada çok paralar kazanıyorum da işte burun kıvırıyorum da işte falan filan öyle bir şey yok ki. Anladın mı? Hani ben de bir yerden hani kayığımı yüzdürmek zorundayım. O yüzden öyle bakın olaylara. Zaman zaman da bu yüzden kopuyoruz. Yani kopmak zorunda kalıyorum. Hani ama şimdi başka bir düzen, başka bir deniz, başka bir kıyılara yelken açma durumları değil mi? Her zaman hayat böyledir zaten. Şu an sadece İstanbul'da ilerliyoruz arkadaşlar. Hafta sonu katıldan vereceğim. Katıldan destek olan arkadaşlarımla paylaşacağım. Onu söyleyeyim şimdiden unutmadan. Ama ücretsiz yok mu? Çünkü ben ne dersem diyeyim, hani destek olan arkadaşlarıma hani bir teşekkür mabında paylaşıyorum desem de biliyorsunuz yani ben ne dersem diyeyim paralı tahmin gibi gözüyle bakılıyor. Peki o zaman şöyle yapalım. Tamam, istediğiniz gözle bakın, ne diyeyim, çünkü ben kendi niyetimi söylüyorum. Destek olmak istiyorsanız diye. Hatta oraya ben bir video koydum. Altını çize çize, yani kalın çizgilerle destek olmak istiyorsanız diye belirttim. Ama farklı bir gözle bakıyorsunuz da şu gözle bakın. Cuma günü de bir İstanbul programı var. Onu da ücretsiz bir şekilde vereceğim. Hani madem ücretli olarak gören arkadaşlar var diyelim. Hani bence değil ama hani abi her şeyin de bir karşılığı var. Ben tek tek bütün atları beş kere izliyorum. Bütün yarışlarını. Bakın bir ayakta mesela şu an ilk ayakta on at koşuyor. Hadi geçtim üç yarışı beş yarışı. İkişer tane yarış izleyin mesela hepsinden. Kaç dakika yaptığını hesaplayın. Kafanızda koşturun. En son bir muhakemeyi yapın. Hani benim kafamda yarış koşturmak zaten on dakika sürüyor. Çünkü birkaç kere koşturuyorum yarışı. Böyle olur mu, şöyle olur mu falan filan gibisinden. Bakın bir ayaktan bahsediyorum. Şimdi bununla ilgili hani destek olmak istiyorsanız diyorum yani. Mevzu bu aslında. Uzatmayayım yani, sevmiyorum çünkü. Hani bir emek aslına bakarsanız gerçekten. Ha, yanlış çıkarımlar yapabilir miyiz? Yapabiliriz tabii ki de. Hani altı ayağın altısını da bilemeyebilirim yani. Keşke öyle bir garantisi olsaydı. Zaten garantisi olsaydı herhalde, değil mi? Arada gelip böyle size ucundan kıyısından verip diğerlerini ben bulurdum. Niye hepsini paylaşayım değil mi abi? <laughs> Garantisi olsa. Eğri oturup doğru konuşalım ki burada hani bilmiyorum kaç tane kanal var ama bununla ilgili bayağı bir tahminci arkadaş var değil mi? Belki de at yarışından para kazanamayacaksınız diyen tek benimdir. Hani yıllardır bunu söylüyorum. En az yani yıllardır dedim, herhalde üç dört sene olmuştur artık. Zaman zaman kopsak da at yarışından özünde para kazanamayacaksınız. Keyif tarafında kalın diyorum bakın. He, bulursak en azından zararı kurtarırsak düşünsene daha ne istiyorsun abi? Keyif yapmışsın. Son of Cougar'a uzak attırmışsın. Yanına iki tane bir şey hani bilmiyorum ne seviyorsan hani açmışsın. Anladın mı? Hani sevdiklerinle berabersin. Hani çıkışta bile bir yere gitme şansın var çok cozutmadıysan. Anladın mı? Hani böyle bir ortamda hani bir de üstüne para almışsın bin lira iki bin lira. Gönül isterdi ki hani birkaç tane takılsın on bin yirmi bin olsun. Ki zaman zaman biliyorsunuz onu da yapıyoruz. Yapmadığımız işler değil. E tamam abi. Hani bu yani yapıp yapabileceğimiz en maksimum bu. Hani buradan üç yüz bin lira beş yüz bin lira çok zor abi. Bak çok zor yani. Buradan hayatımı kurtarırım çok zor.
Yani bilin de hani ona göre şey yapın. Kurtaramazsınız yani, söyleyeyim. E bunu da herhalde tek söyleyen benim, daha ne, daha nasıl açıklayayım durumu yani. Ama cuma günü de ben size ayırdım. Burada hani tahmin günlerinde üç yüz elli beğeniyi geçersek, hani şu anki orantı bence gayet iyi. Hani bin bin beş yüz arası izleniyorum. Bana yeter abi. on bin izlenirsem sıkıntılara gireceğiz zaten. <laughs> Ben vallahi söyleyeyim. Ha izlenirsek benim gibi ol. Hani ben şu an bin bin beş yüzün hani büyük çoğunluğunun öyle olduğuna inanıyorum. Bu beni anladığını düşünüyorum. Hani bu at yarışı felsefesini. Anladın mı? At yarışının aslında çok güzel bir aktivite olduğunu, müthiş bir organizasyon olduğunu, bunun keyfinin gerçekten dibine kadar çıkartmak gerektiğini, güzel bir tatlı gibi abi. Altılıyı bulursak üzerine şerbet dökmüş gibi oluyoruz. Biz tatlıyı yiyelim de hani oranı vurduğun zaman bence ideal gibi görünüyor. Eğer bu videoda hani üç yüz elli alın size ücretsiz yani. Birlikte yapacağız ya abi. Hani üç yüz elli beğeniyi geçerse Cuma günü ücretsiz gelecek. E, çarşamba zaten ücretsiz paylaşıyorum. E, arada destek vermek isteyenler olursa da katıl bölümünde Kan Cansan bölümünde. Niye Kan Cansan? Çünkü en sevdiğim atlardan bir tanesi. Hani çocukluğumda tabii abi öyle biz dün başlamadık ki. Hani diyoruz ya, belirli bir tecrübe konuşuyor artık burada. Kan Cansan, diğeri Thunderbolt. Onda ama bir video ya da bir şey, herhangi bir şey gelmeyecek, onu söyleyeyim. Sadece ben ufak bir destek vermek istiyorum diyenler varsa Thunderbolt bölümünü açtım. Ama Kan Cansan bölümünden destek olursanız hafta sonu İstanbul tahmini sizinle beraber olacak arkadaşlar. Demin de bahsettim, üç yüz elli beğeni geçersek de Cuma tahminini de tekrar sizle paylaşacağım. İşteyiz, güçteyiz, bir şekilde yetiştiremezsem herhangi bir yerden bir sonraki gün paylaşırım. Çünkü mesai kalırız, planlamadığımız bir şey olur. Fark etmez, bir sonraki gün neyse veya bir iki gün hani içerisinde. Yani size bir tane atıyorum üç yüz elli beğeni geçersek Cuma günü paylaşamadıysam cumartesi atarım, pazar atarım, pazartesi atarım, atarım yani. Sorun değil ama genelde atacağımı düşünüyorum. İlla ki arada birkaç aksilik çıkacaktır. E, onları da birkaç gün sonraki programla telafi ederiz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim çünkü bu hafta yeni başladım buna. Ufaktan bir açıklama yapmam gerekiyordu. Diğer konularda pek girmedim dikkat ederseniz. Sadece bundan bahsettim. Gördüğünüz gibi ücretsiz bir şekilde beğenip abone olursanız da videolar geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani kontrol sizde artık. Hani her seferinde her videoda bundan bir beş dakika bahsetmeyeceğim. Zaten biliyorsunuz videonun sonunda şablonumuz var. Ama özetlersek aslında kontrol sizde. Onu söylemek isterim. Ve hemen tahminlere geçmek istiyorum. Olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü bazı arkadaşlar diyor ki abi dinlemek de istiyorum. Bazen vakit de olmuyor. Mecbur şablona geçiyorum. O yüzden bir denge bulmaya çalışacağım. Onu söyleyeyim ama bazen arkadaşlar yarış çok güzel oluyor. Şimdi Son of Cougar'dan bir üç beş dakika bahsetmeyelim mi ya?
Yani bunun hiç mi keyfine varmayalım abi? Hani bunun hiç mi yani hani kendi hikayesini yazıyor, bu hikayede krallığını ilan etmek istiyor. Artık bu yarışta kazanırsa krallığını ilan edecek demeyelim. Yani o yazdığı hikayeye güzel bir sayfa daha ekleyecek demeyelim mi yani? Hani hiç belirtmeyelim mi? Yani bunların üzerine yarışta koşarken dört boy yaptıktan sonra alkışlamayalım mı? Yani nasıl hani odun gibi altılı yatırıp tuttu mu tutmadı mı bakalım yani. O zaman sayısal oynayalım abi. Hani valla zaten altılıda tuttursan ne olacak? on bin lira alacaksın işte, ortalama söylüyorum. Hani anladın mı? Evet, sayısalda tutturma şansın çok çok daha az. Ama en azından mantığı daha doğru olur yani bence. Geçtim. İlk ayaktayız. İlk ayakta arkadaşlar baktığımız zaman ön tarafa hamle yapacak safkanlar var. Mesela üç numaralı My Boy Tomo gibi. Hani hatta ben Ahmet Çelik'ten bile bir hamle bekliyorum yani Steelhawk gibi. yedi numaralı Whistle Arrow gibi. Yani belki Stanfree, on numaralı Luminescence değil mi? bir numaralı Nice de aslında yakın takip eder. Yani böyle çok fazla ön tarafa hamle yapacak safkan var. E böyle yarışlarda biliyorsunuz daha çok kafamız sprintçilere gidiyor. En idealleri kim? Bence dört numaralı Sağdacı ki pisti de sevdiği belli son yarışından. Hala pist bence ağırdan normale dönmemiştir. Yani tam böyle Sağdacı'nın istediği gibi bir pist vardır bence. O yüzden değerlendirmekte fayda var. Diğeri de iki numaralı King Fury. Yani iş sonlara kalacaksa bu ikisi bence önde yorulan atları ayıklayabilirler gibi geldi bana. Hemen bence o yüzden yazalım. Geniş kuponlarda iki tane daha tehlikeli safkan var ki birisi bir numaralı Nice. Yakın takip etmeyi seviyor. Mücadele etmeyi seviyor. Çim pist yarışı bence hiç fena değil. Bu mesafeyi çok daha iyi yapacaktır. Öndeki atları ilk atlayacak safkan gibi geliyor bana. Atlarsa da Hişvan Çizik Sopa Kamçı, tırnak içerisinde söylüyorum bunu, e, direnebilir ve dokuz numaralı Stanfree'de yazarsak bir tık geniş kuponlarda ideal atları bulmuş oluruz gibi geliyor bana arkadaşlar. Buraya da bir çizgi çektik. Çok geniş kuponlarda ilk ayaktan yatmayalım. Garantisi yok ama yani çünkü kimi yazarsak yazalım kapatmadıkça at yarışında bir garanti yok. Ama biraz daha şansımızı arttırmak istiyorsak çok daha geniş kuponlarda on numaralı Luminescence bence ilave edilebilir. altı numaralı Steel Hawk kafa karıştırıyor Ahmet Çelik. Hani burada ne ayak dedirten at varsa işte bu altı numaralı Steel Hawk. O yüzden geniş kuponlarda yazılabilir ve üç numaralı My Boy Tomo. Biz ön tarafta bir mücadele olacak gözüyle baktık ama olmazsa, üzerine gitmezlerse, ben niye kendimi yorayım derlerse, hani bir bakmışsınız virajı iki boy dönmüş, yarış e, tehlikeli bir hale dönüşebilir. O yüzden geniş kuponlarda eklenebilir diyorum arkadaşlar. Videonun sonunda şablon var. Özetlersek iki dört ufak kuponlarda, bir tık geniş kuponlarda bir ve dokuz eklenebilir. Çok daha geniş kuponlarda on, altı ve üç diyorum arkadaşlar. Günün ikinci ayağındayız. İkinci ayakta aslında şöyle bir yerdeyim. Bence kazanmaya çok yakın bir safkan var burada. Zaten o gelmezse neredeyse haş oluyor aslında ama ben bir iki tane safkan önereceğim size sadece. Çünkü işin içinden çıkamadım. Bir iki tanesinden de bahsedeceğim fazladan ama kendim kuponuma sığdıramadım. Arkadaşlar kuponu ufaltmak istiyorsak burada alternatif bir bankom var ki o da yedi numaralı Ersan Şah. Mesafenin bin üç yüz olmasıyla ve kapalı gözü taktıktan sonra Gökhan Kocakaya'nın da artık atı tanımasıyla burada çıktığı gibi yarışı kazanacak gibi duruyor. Yani öyle bir izlenim verdi bana. Dolayısıyla alternatif bir yerde çaktırmadan dedim ki aslında şöyle bir çekincem var. Hani önde bir iki boy rahat kalır mı kalmaz mı? Hani kalırsa bitirecek yani büyük ihtimalle öyle görünüyor. Ama bırakmazlar işte. Hani bu benim düşündüğüm herhalde sadece ben düşünmüyorum. Değil mi abi mantık olarak? Şimdi, şimdi mesela son yarışında iki numaralı Boğaç Bey var. Bir anda bindirdi. Burada biraz daha sakin giderse şansı artacaktır ama ya gitmezse işte yedi numaranın başına bela olacak. Hani örnek olarak söylüyorum. Mesela Tekir Bey'i hani son yarışını yakın takip etmiş. Bu sefer Vedat Abiş biniyor. Hani biraz daha belli ki iştahlı gidecek. on üç numaralı Malhun Hatun. Hani bomboş kilosuyla son yarışında ön tarafa gidince iştahlandığını gördük. Bugün biraz daha ön tarafı isteyecektir. Niye sekizde beklesin ki? Hani gibi durumlar yüzünden biraz böyle tereddütte kaldım. Yani Ersan Şah'ı rahat bırakmayabilirler. Bırakırlarsa fişi çekebilir söyleyeyim. İki tane rakip önereceğim. Bırakmazlarsa, hani bırakmazlarsa işte anlattık. Şu olur bu olur dedik. Aslında rakiplerine söylemiş oldum. Boğaç Bey'in de şansı var. beş numaralı Can Deniz'im çok tehlikeli. Dikkat söyleyeyim. Bence çok at yazmayı düşünüyorsanız mutlaka düşünün. dört numaralı Buz Devi'nin son yarışını ölçü almayacağım. Bugün biraz daha yarış bence ona uygun gidecek. Hani var yani Kral Yazıcı'nın ilk yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Tekir Bey'i tehlikeli yani çok at. Dedim ya Ersan Şah gelmedikten sonra arkadaşlar çok fazla at devre giriyor. Yani bin yılın son yarışı çok iyi değil mi? Sentik pist yarışı harika. on iki numaralı bin yılın. on üç numaralı Malhun Hatun son yarışında gayet iyi bir performans ortaya koydu. Neden? Çünkü hem kilosu daha uygundu hem de çünkü Dilba takısını takmıştı ve bomboş kilosuyla bence iyi bir performansa imza atmıştı. Yani say say bitmiyor ama ben onların arasından eğer ön tarafa çok fazla hamle gelirse dış kulvardan sekiz numaralı Esenimo, o da olmazsa on bir numaralı Yılma Şah'ımın gelip koşuyu kazanmasını bekliyorum. Dolayısıyla burası bende yedi. Ufak kuponlarda riski sevenler için ideal gibi görünse de geniş kuponlarda sekiz numaralı Esenimo ve on bir numaralı Yılma Şah'ım diyorum arkadaşlar. Yani diğerlerini saydım arkadaşlar. Say say bitmedi gördüğünüz gibi. O yüzden tekrar tekrar girmeyelim. Çok fazla at yazılır. Günün üçüncü ayağındayız. Şimdi üçüncü ayakta iki tane safkan var ki buradan daha hani bunlardan daha iyi atlar. Şimdi kabul etmek lazım. Birisi bir numaralı Dragon Sun, diğeri de iki numaralı Perfect Player. Hani bu iki atı yazdık mı buradan sıyırız gibi gözüküyor.
Zaten o yüzden kiloları biraz daha ağır. Hani biz sizden iyiyiz diyorlar her yerde. Hani kilomuz da ağır, handikapımız da ağır, her şeyimiz hani belli etmişler yani. bir iki yazacağız buraya. Ben ilk önce iki numaralı Perfect Player demek istiyorum. Hani İsmet'imle beraber belki Sandoğan, mister Cino falan derken hani bir tık böyle Gökhan Kocakaya onu ayarlayacaktır bence. Virajdan sonra iki boy yapar. Hani yakalanması zor olacaktır. Kim yakalar? Bir numaralı Dragon Sun tabii ki de yakalayabilir. Kilosuna rağmen ön taraf çünkü bir karışacak böyle bir inceden. Bir numara için ideal şartlar oluşacak. iki ve bir yazdık. Ama ben buraya Anafartalar koşusunu çok beğendiğim dört numaralı El Lord'u da eklemek istiyorum arkadaşlar. Ki yarışın gidişatı çok uygun. Bir tane sentetik pist yarışı var gördüğünüz gibi ve bence çok iyi. En arkadan takip ediyor. Anafartalar hani neresinden bakarsanız bakın koşu grup bir Anafartalar herkesin hani saldırdığı bir koşu. iki milyon değerinde. Şimdi kazanan at Comeback is Real, ikinci Pitfall, üçüncü Attalos. Var mı itirazınız? Hani bu grup için bence hepsi yeterli. Mesafe kısalıyor. Bence daha iyi abi. Bence daha iyi yani. Mehmet Akyavuz binmiş. Kilosu uygun. Ön taraf karışacak dedik. Hani Perfect Player, İsmet'im, Sandoğan, hatta Havoc, değil mi? Özcan Yıldırım bir yerden sonra hani o da bindirecektir. O da böyle pıtı pıtı giden bir at. O da belki bir iki boy yapabilir. Hiç belli olmaz yani. E, mister Cino ön tarafı zorlayacaktır. E, bir yerden sonra Dragon Sun gelecek dedik. E tamam abi. Hani ellerini ovuşturmaya başlar. O yüzden dört numaralı El Lord'u da ilave etmek istedim arkadaşlar. Burası bende iki, bir ve dört şeklinde olacak arkadaşlar. Günün dördüncü ayağındayız. Uzatacak bir şeyim yok. Bir numaralı Belkıs Ana'nın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yani bu koşuyu da kazanamazsan artık zaten yavaş yavaş hani bilmiyorum, bence olayın rengi değişir. Bence bu gruptan çok daha iyi bir at. Yani Bursa'da bence toparlandı, ufak bir arası vardı. Gökhan Kocakaya idaresinde yarışın gidişatı da uygun. Yani Saat Göl değil mi? Blue Moon, Blue Moon derken yani bir yerden sonra Henna Göl bindirmeye çalışır. İşte Sinsin Ateşi, Natural, Matural derken içeriden dört boy yapması lazım abi. Yani ben burada belki sana yazmayacaksam, tek olarak deneyemeyeceksem ben bu oyunu niye oynuyorum diyebilirim kendi adıma. Siz çok şey yapmayın. Hani varsa tuttuğunuz atlar mutlaka yazın. Ben kendi bakış açımı söylüyorum. Bana göre buradaki en iyi at Bursa'da biraz daha kendine gelmiş gördüm. Bugün aslında çok daha bana göre iyi koşabileceği bir yerde koşuyor. Her şey uygun. Birazcık böyle pist hani yumuşak olursa da bence bu grup için hani çok e, şartlar değişmez. Her şey uygun gözüküyor. Benim için günün bankosu olacak arkadaşlar. Bir numaralı Belkıs Ana riske değer. Zaten şöyle güne baktığım zaman da yine kendi penceremden baktığım zaman da en mantıklı tek gözüküyor açıkçası. Yani rahat rahat riske girebiliriz gibi geldi bana. Arkadaşlar giremediniz mi? İşte ikinci ayak var mesela. Son ayakta da var bir tane. Aslında burada da var.
Bu ayakta da var. Kim o? altı numaralı Kızgın Yürek. Yani ben mücadele gücünü çok beğendim ki dışarılardan döndü, avantı kaybetti falan filan derken hani şimdi şöyle baktığımız zaman ilk yarışını zaten ölçü almıyorum. Ufak bir arası var. Kapalı gözlük değil, bak göz koruyucu takmış bu sefer. E bu sefer üstüne şimdi yarışı izlerseniz eğer benim demek istediğimi anlarsınız. Yani aslında boy da kaybediyor. Ufak bir belki nefes problemi de olmuştur. Hani e şimdi abi Vedat Abiş bence bir tık daha hani onu dengeleyecektir. Yani en azından virajı düzgün döndürse bile hani yetecektir yani. E göz koruyucuyu beğenmiş at. Öyle gözüküyor. Üzerinde devam ediyor zaten. E şu an daha nefeslidir. E şöyle sizinle beraber bir idman pistine bakalım mı? Çok kısa. Uzatmak istemiyorum ama bakın gördüğünüz gayet iyi gözüküyor. Sağlıklı. Hani derece olarak bakmadım ben. Biliyorsunuz ben dereceye bakmam. Hani sağlıklı görünüyor. E, inatçılığını gösterdi bize. Her şey uygun abi. Hani benzer bir performans görürsek bence burada kazanmaya çok yaklaşır. Onu söyleyeyim. Riski sevenler için bence gayet ideal görünüyor. Daha sonra bir numaralı Aslan Kılıcı. Bugün ben burada Ahmet Çelik İdaresi'nin çok daha iyisini yapmasını bekliyorum. Dilbağ takısıyla ilk yarışında kapalı gözlük Dilbağ'ydı. Bu sefer kapalı gözlüğü çıkartmış. Ahmet Çelik'i üzerine almış. Çok tehlikeli bir yerde duruyor bence. Ufak kuponlar için yeterli. Bence risk edilebilir. altı ve bir. Hatta sekizi de ekleyebiliriz yani. Bir tık genişletmek istiyorsak sekiz numaralı Taşkın Kardeşler'de Özcan Yıldırım idaresinde önde istediği tempoyu bulursa o da bayağı bir şansını arttıracaktır. altı riski sevenler için, altı bir sekiz riski biraz daha azaltmak isteyenler için diyebilirim. Çok daha geniş kuponlarda arkadaşlar on iki numaralı Meymene, hani benim hala aklım onda kaldı. Hani anlatabildim mi? Yani aklım kaldı onda bir kere. Aklım Ege'de kaldı. Geniş kuponlarda sürpriz için ideal bir safkan, ben size söyleyeyim. üç numaralı Can Halil son yarışıyla beraber bir çıkışa geçti. Neden geçtiği hakkında bir fikrimiz var mı? Var tabii ki. Gördüğünüz gibi aslında neredeyse hiçbir şey yapmamış diyebilirim yani. üç aşağı beş yukarı söylüyorum. İlk defa üçüncü oluyor zaten yarış hayatında. Kapalı gözlük ve dilbağını çıkarttıktan sonra Bursa kumunda denemişler, olmamış. Son yarışında elli iki buçuk lira ganyanla bence gayet iyi bir performansa imza attı. Bugün bir tık daha üzerine koyarsa zor ama hani bir tık daha koyabilirse, biraz daha severse, değil mi? Sürpriz kısmındayız ya zaten. Hani öyle düşünmekte fayda var. Ve son olarak da Ekürler yazmak istiyorum. Bu kadar at yazmışken çok geniş kuponlarda dört numaralı Ertuğrul Zade, beş numaralı Güvenzade ikilisiyle beraber değerlendirilebilir diyorum arkadaşlar. Videonun sonunda şablonumuz var. Zaten oradan da tekrardan bakabilirsiniz. Günün son ayağındayız. Onu yazdınız, bunu yazdınız. Belki hatta Belkıs Ana'nın da yanına bir at yazdınız. Oldu ya abi, tuttuğunuz at vardır mutlaka. Hani artık kaçacak yeriniz kalmadı. Ne yapmalıyız? Bize bir tek lazım diyorsanız eğer, ben birkaç tane rakibini yazacağım. Ama burada denenebilecek bir safkan daha var. O da dört numaralı Gül Ağa arkadaşlar. Ahmet Çelik idaresinde yarışın başlarında on yediden çıkıyor. Biraz dezavantajlı gibi görünse de kaçarak geleceği için dış kulvardan bir anda bir iki boy yapar. Ondan sonra da Yani zor diğerlerinin işi, <laughs> ben söyleyeyim yani. Vallahi yani çok böyle oyalanmazsa yarışın başlarında, hani o dış kulvardan gelip bir anda böyle bir iki boy yapmayı başarabilirse ondan sonra zor abi, nereden geçeceksin yani. Ama işte bir tereddütler var yani, bir tık böyle oyalansa, hani bir tık böyle gecikse içeriden işte atıyorum uçan kuzey, değil mi abi, üstün kız, fırlama, ne bileyim yani burada enteresan enteresan atlar da ön tarafa gelebilir yani. Maviş'in kızı, hatta Nando, belki Sadekar. Hani normalde bunlar bir tık geride gider ama hani Gülağa'nın anlık bir e, ortadan kayboluşu bir elli metre yüz metre olayın rengini değiştirebilir. Ondan bahsetmeye çalışıyorum. O yüzden sonlarda sıkıntıya düşebilir. Çünkü niye? Gülağa yine de gelecektir. Hani bir tık gecikse bile gelip mutlaka liderliği alacaktır ama biraz ne olmuş olacak? Cepten yemiş olacak. İşte böyle bir durumda bize sprintçi birkaç tane at lazım. Çünkü Gülağa sonlarda bitse bile ön tarafı darmadağın edecektir. Peki sonlarda kim gelebilir? Tabii ki de bu kilosuyla on numaralı Olala. Bence son yarışında Ahmet Çelik hatalı koşturduğunu düşünüyorum. Ön taraftaki tempoya girdi aslında. Girmemiş gibi gözüküyor ama girdi. Kilosu da altmıştı. Aslında biliyorsunuz uzun bir ara sonra yarışlar gördü. Yani ki bence çim yarışı fena değildi. Son yarışını ölçü almayacağım ben. Hani şimdi artık tamamen hani dinçlikten e, kurtuldu ve kapalı gözle geri döndü arkadaşlar. Hani ilk yarışta çimde hani sadece kapalı gözü çıkartmışlardı. Sadece kulaklıkla koşmuştu ama fena da değildi. Ama son yarışında herhalde kapalı gözlüğü hani e, tekrar deneme ihtiyacı hissettiler. Bu sefer kilosu çok daha uygun. Hişman Çizik biniyor. Sonlarda ön taraf karışırsa sonlarda bu sefer son yarışını yapamadığı Olala'yı bu sefer yapabilir. Hani bize söyleyebilir yani tam kırmızılarda. O yüzden yazmakta fayda var. Daha sonra o yapamazsa kim yapar? Tabii ki de beş numaralı Kızgın Kral. Dikkat. İyi çıkarsa ki Gülağa da onun koridorunu açacak değil mi? on yedi on sekiz. Hani içeri doğru kayar. Hani zaten içeriden döner herhalde. Oralardan bir yerden ön taraf karışırsa sonlarda kendini gösterebilir diye düşünüyorum ben beş numaralı Kızgın Kral'ın. O da olmazsa artık biraz böyle olayın rengi değişecek gibi gözüküyor. Böyle tın tın gidecek bir at lazım. O da yedi numaralı Makaracı Kız olabilir diyorum arkadaşlar. Yani Gülağa burada bence kazanmaya çok yakın. Ama olur da bir şekilde sallanırsa, sonlarda ortalık karışırsa beş numaralı Kızgın Kral, on numaralı Olala ve yedi numaralı Makaracı Kız'dan bir sürpriz beklediğimi söylemek isterim. İstanbul bende bu şekilde olacak. Umarım her şey gönlünüzce olsun diyorum. Umarım her şey sizin düşündüğünüz gibi olsun diyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda unutmayın, Cuma günü görüşmek tamamen sizin elinizde. Onu da belirtmek isterim. Aslında bu kanalda artık siz söz sahibisiniz. Yani onu da tekrardan son bir kez hatırlatmak isterim. Bir kere daha herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşebilmek dileğiyle.